Evet, herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet, şimdi gündemi şöyle bir değerlendirelim. Yani daha doğrusu Avrupa Kupası maçı olanların neden maçlarını erteliyorsunuz? Madem öyle niye Fenerbahçe'nin maçını ertelemediniz? Bugün Lille'de geçmiş olacaktı. Belki de Şampiyonlar Ligi'nin adını yazdıracaktı. E galatasaray yapıyorsunuz. Yani Beşiktaş bay geçti hadi. Ama Kasımpaşa şey, Başakşehir'e yapıyorsun. Trabzon'a yapıyorsun da Fenerbahçe'nin suçu ne? Yani bu, bu bir federasyon başkanı değilse de hiçbir şey değişmeyeceğini bir kez daha anladık yani. Onu da söylemekte yarar var. Hiçbir şey değişmiyor. İşte torpille gidersen torpille geri dönersin. Bu olay da böyle oluyor ne yazık ki. Acı gerçek bu. E şimdi Türkiye'de oynarken sorun yok ama Avrupa'ya çıktığımız zaman hepimiz patır patır dökülüyoruz. Doğru düzgün puan toplayan tek Fenerbahçe var. Onu da söylemekte yarar var. Bakalım Beşiktaş bu sene neler yapacak? O da ayrı konu. Bakacağız hepsine beraber. O da üç sıfır öndeyken üç üç berabere kaldı. O da ayrı konu. Bunları iyi değerlendirmek lazım. Takım mı tutuyorsunuz yoksa futbolu mu ilerletmeye çalışıyorsunuz? Ona bir bakmak lazım. Bunları doğru düzgün yapmasak olmuyor. İşte şimdi dün akşam da seyretti. İşte Galatasaray'da elendi. Ne yazık ki Young Boys'ta daha önceden Fenerbahçe'yi de elemişti. Şimdi Galatasaray eledi. Demek ki bir köy takımı diye dalga geçenlerin şu anda iyi düşünmesi lazım. Demek ki köy takımını ne Fenerbahçe geçebildi ne de Galatasaray geçebildi. İyi düşünmekten demek ki futbolun ne kadar ile geride kaldığını bir daha güzel. Ki yıllar önce Fenerbahçe elendi. Şimdi de yıllar geçmesine rağmen Galatasaray elendi. Ki Galatasaray Avrupa Fatih diye değerlendiriliyor ya. Yani Avrupa Fatih'in ne yaptığını da gördük yani. Bunları da söylemek lazım yani. Demek ki yetersizmişiz. Daha da düzenli oynamamız lazım. Daha dikkatli oynamamız lazım. Hatta Batshuayi'nin iki golü de olmasa deplasmanda da farklı yenildik. Adamlar geriye çekilmeseler bizi mahvederlerdi. Onu da söylemekte yarar var. Onu söyleyelim yani. Gerçekçi olalım. Yani gerçekçi olmasa kaybetmeyiz. Çünkü hani başarıya ulaşmak için realite gerçeği var. Bunu da yapmak zorundayız. Öz eleştiri yapmıyoruz. Hakemlere dikkat edersen hakemler de aynı şekilde sürekli faul burada alışmış her şeyi yapmaya. Orada da aynı şeyleri yapınca bu işler olmuyor ne yazık ki. Ve üstelik de mesela şimdi şöyle biraz mantıklı düşünmek lazım yani. Şimdi Fenerbahçe ile oynarken adamlar nasıl oynadığına bakın. Aynı şey Galatasaray ile oynarken aynı bir bakın. Nasıl fark yiyor? Yani inanılır gibi değil. Madem öyleyse şu anda Fener, Galatasaray'ın Young Boys'u delik deşik etmesi lazım. Ne yazık ki yok. Çünkü gerçekler ortaya çıkıyor. Birbirimizle de edişmekten zaten bir yere ulaşamıyorsa. Mesela şimdi geçen Fenerbahçe elendi. Galatasaraylılar oh iyi oldu diyor. Şimdi bugün de Fenerbahçeliler aynı şeyi söylerse bu da yanlış bir şey. Bence bunların olmaması lazım. Birlik halinde olursak başarı yakalarız. Ama gerçekten hak edene vermemiz lazım. Hak edene vermediğimiz sürece de bir yere gelemeyiz. Bunu da söylemekte yarar var. Ne yazık ki Türkiye'de de bu torpil denilen lanet şeyden kurtulmadığımız sürece hiçbir yere gelemeyeceğiz. Hayır konuda yani sadece futbol değil bu yani. Diğer konularda göz ardı etmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Neyse şimdi olan olmuş artık. Bundan sonra yolumuza bakmamız lazım. Doğru düzgün davranmamız lazım. Hak yemememiz lazım. Gerçekten kim hak ediyorsa onun alması lazım.
Ve de kazananı tebrik etmek lazım. Kaybedeni de ne yazık ki çalışması gerekiyor. Onu söylememiz lazım. Evet, e, üçüncü haftada Galatasaray Gaziantep maçı oynanmadı. Beşiktaş haftayı bay geçmişti. Samsunspor Rams Başakşehir maçı oynanmadı. Trabzonspor Bellona Kayserispor maçı oynanmadı. Maç fazlası Fenerbahçe liderliğe oturdu. Evet, Rize olayları bitmeyen senfoni, arabalar, şey, otobüsün kurşunlanması. Fenerbahçe'nin derdi zaten bitmiyor. O da ayrı bir konu. Sadece e, futbolla uğraşmıyor ki, bir sürü şeyle uğraşmak zorunda. Onu da söylemek de lazım. üç Temmuz'u çıkarttılar, bilmem ne çıkar. Bilme, yani bitmeyen senfoni. Şimdiye kadar neler olurdu? O da ayrı konu. Engelleyen engelleyene bakalım neler olacak. Bütün olumsuzluklara rağmen de mücadelesini sürdürmeye devam ediyor. Tabii diğer takımlara da yapılıyor haksızlıklar. Bunları da söylemek de lazım yani. Onların da hakkı yenmemesi lazım. Hak yiyen de zaten hak ettiği yere ulaşıyor. O da ayrı konu. Evet, Korenden Alanyaspor Göztepe maçıyla karşılaşma başladı. Yani haftanın ilk açılış maçıydı. Alanyaspor gerçekten iyi futbol oynuyor Fatih. Ama şimdi şöyle işte iyi futbol oynuyor ama bakıyorsun bir yerden fark yiyor. Nasıl yiyor? Aynı kaleciler de aynı, şeyler de aynı, futbolcular da aynı. İnanılır gibi değil. Ee, psikolojik olarak mı oluyor? Nedir onu bilemiyoruz. Göztepe bir sıfır öne geçti. Alanyaspor beraberliği yakaladı. Tabii bence Efecan Karaca'ya yani ikincisi değildi. İlkinde penaltı vardı. Vermediler. O da ayrı konu. Mesela bak. Burada da haksızlık var. Haksızlık varsa kim olduğu önemli değil. Bütün meselemiz burada. Ha, Göztepe kötü mü oynuyor? Hayır. İyi oynuyor ama şimdi ilkinde vurdu mu ağzına? Vurdu. E, eşinin onu hakem gördü mü? Gördü. VAR'a niye gitmedi? Gitmedi. VAR'a rağmen hata yapılıyorsa artık söylenecek bir şey kalmıyor. Bunun için bunların çözülmesi lazım. Hakemlerin çok dikkatli olması lazım. Çünkü siz yönetici pozisyondasınız. Hak gündeme geliyor. Onun için çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, Net Global Sivasspor, İKAS Kayseri, Eyüpspor karşısına Eyüpspor iyi oynuyor. Bunu da söyleyelim. Aslında şunu da söyleyelim. Hani Göztepe zaten Göztepe de. Eyüpspor'la Bodrumspor da gerçekten iyi futbol oynuyorlar. Bu sene herhalde bu futbolla düşmezler. Onu söyleyeyim. Başkaları düşebilir. Onu da söylemekte yarar var. Gerçekten iyi futbol var. Ha, neticesini alıyor mu? Alıyor. Ha, Ahmet Kutucu da tebrik ederiz. Gerçekten güzel bir gol attı. Onu da söylemekte yarar var. Ama Sivasspor bekleneni veremedi. Kopuk kopuk iyi oynadı. Onu da söyleyelim. Geçen Trabzon maçında oynanan futbolla alakası yok. Var ama yetersiz. Onu söyleyeyim. Dersine iyi çalışmamış. Onu söylemekte yarar var. Eyüpspor bir sıfırda olsa kazanmayı başardı. Tebrik ediyoruz. Tabii ki o haksızlıklar var mı? Var. İşte bunların önüne geçilmesi lazım. Bu hani Sivas'ta da aynı, Eyüp'te de aynı, fark eden bir şey yok. Evet.
<clears throat> Sipay, Sipay Bodrum e, Futbol Kulübü Timosan Konyaspor'u yendi. Zaten iki haftadır iyi futbol oynuyordu. Hani o iyi futbolun golünü de atan gene Konyasporlu futbolcu oldu. Yani Ahmet defans oyuncusu kendi kalesine gol atarak bu açılışı yaptı. Çünkü Bodrumspor gol atamıyordu. İlk galibiyetini de almayı da başardı. Tebrik ediyoruz bu arada. Bodrumspor gerçekten iyi futbol oynuyor. Hani gözü kara, öyle söyleyeyim yani. Bu zaten Efeler diyarı, Aydın'dan başlayan bir sistem var. O zamandan beri de bu iş devam ediyor. O Ege yöresinin insanları gerçekten Efe, gözü de korku da yok. Bunu takıma da yansıtıyorlar. Onu da söylemekte yarar var diye düşünüyorum. Tebrik ediyoruz. Gerçekten iyi futbol vardı. Konyaspor da son dakikada golünü de attı ama yani üç sıfır olduktan sonra bir de penaltı olayı var. Onu da söyleyelim. Penaltı, penaltı değil mi bilmiyorum ama orası iyi şey değil. Yalnız Bodrumspor oynuyor. Konyaspor da oynadı yani. Ama beklenenin altında geçen Galatasaray maçındaki sendrom yaşanıyor diye düşünüyorum. Zaten bir kaybetmeye başladığınız zaman peş peşe kaybetmeye başlıyorlar. Ya bu takımları zaten anlamak mümkün değil. Hedef koymuyorlar. Hedefi olmayan takım başarılı olamaz. Bunu mutlaka kaç kezdir söyleye söyleye artık dilimizde tüy bitti ama ne yazık ki Türkiye'de hedefsiz olan futbol takımlarının yüzünden işte bu Avrupa'da elenmelerin nedeni de bu bence. Hedef koymaları lazım. Başarı için odaklanmaları lazım ama ne yazık ki yok. Düşmemeye oynuyor. Yani. Düşmemeye oynamak ne? O zaman çıkma kardeşim. Yani bu kadar basit yani. Evet, Kasımpaşa Adana Demirspor maçı gerçekten muhteşem. Kasımpaşa iki sıfır öne geçti. Adana Demirspor penaltı kaçırdı. Buna rağmen iki ikiyi yakaladı. Ee, nasıl söyleyeyim? Kasımpaşa'yı zaten anlamak mümkün değil. Ne yaptığı belli değil yani bu takım. Çok iyi oynuyor görünüyor. Fakat ne bileyim yani bir geçen sene yakaladığı o formu henüz yakalayamamış. Futbol olarak iyi ama gereken seviyede. Ama Adana'da yükselme var, onu söylemekte yarar var. Adana gerçekten toparlanmış. İyi oynuyor. Fenerbahçe maçında zaten bunun sinyallerini vermişti. Eğer böyle devam ederse gene eski havasını yakalar diye düşünüyorum. Ee, sonradan giren Ali miydi? O sol sağ kanatta birisi gerçekten bu iki golün de hazırlayıcısı oldu. Tebrik ederiz. Onlar da genç futbolcu herhalde. İsimlerini falan pek duymadık yani. Evet, Samsunspor, pardon, Çaykur Rizespor Fenerbahçe maçına geldi. Lider oldu Fenerbahçe. Lider Fenerbahçe Çaykur Rizespor karşısında zorlandı aslında ama sonradan oyunun kilidini açtı. Gol ve goller. O arada Çaykur Rizespor gol atabilir mi? Atabilir daha. İyi de oynuyor. Çünkü Çaykur Rizespor da İlhan Palut futbol olarak gerçekten iyi futbol oynatıyor. Yani geçen seneki Rize maçını hatırlarsanız Çayır'ı çamurun içinde iki iki yani zor zor biten, nasıl söyleyeyim, ölümüne bir maç vardı. E, aynı şekilde gene Ali Kılov'dur. O hem iki haftadır gol atan ama bu kez de kendi kalesine atmak zorunda kaldı Tadic'in ortasında. Ama şimdi kaleci de kurtardı kurtardı en sonunda dayanamadı. Baskı arttıkça işte bunu baskıyı kaldırabilirsen aynı şey Fenerbahçe kalesinde de oldu aslında. Ama orada Livakovic'in iyi kurtarışları vardı.
Aslında şeyin de vardı, Gökhan Akkan'ın da vardı ama ne yazık ki Fenerbahçe'nin işte usta ayakların işte gol ve gollerde etkili olması nedeniyle de maç farka gitmeye başladı. Fred'in günüydü diyelim. Fred hat-trick yaptı. Gerçekten muhteşem goller attı. Tabii sekme bilmem ne. Tabii bütün sorun şurada. Gene sağ zemini düzeltmişler ama yeterli değil. Onu da söyleyeyim. Ama e, şöyle söyleyeyim. İyi beş sıfır yenilse de iyi futbol oynuyor. Her an her şey yapabilir Çaykur Rizespor. Ona da dikkat etmek lazım. Ama Fenerbahçe'de kendine gelmiş. Göztepe'de yaptığı hatayı bu kez yapmadı. Hani öne geçtikten sonra geriye yaslanma olayını yapıyor. Bu hata, bu hatayı yok ettiği zaman Fenerbahçe gene geçen seneki o güzel futboluna dönecek diye düşünüyorum. Ama ne yazık ki henüz daha istenilen şeyde değil. Bu arada Ferdi Kadıoğlu da şeye transfer olmuş. Tebrik ederiz. Ee, başarılarına devam ediyoruz. Hem Türk futboluna hem Fenerbahçe'ye kattıklarından dolayı gerçekten de muhteşem bir yetenek. Nereye giderse gitsin başarılı olur. E, zaten taraflı tarafsız herkesin sevdiği biri olarak diye düşünüyorum yani. Gerçekten Ferdi Kadıoğlu hani bir Alman, şey, Hollanda ekolünden yetişmiş. Gerçekten de muhteşem bir bir de efendi, şeyini bozmuyor. Yani ne bileyim klas üst level'da bir futbolcu. Efendiliğini hiç bozmayan, faule rağmen hiçbir tane kötü hareketini görmediğimiz birisi. Gerçekten örnek bir futbolcu. Onu her şeyden önce söyleyelim yani. Takdire şayan, muhteşem yetenek. Başarılar diliyoruz. Orada da Birmingham'da başarılı olur diye düşünüyorum ama Tuncay gibi erken gitti. Bakalım neler olacak. Ama tabii şimdi şöyle disiplini var. Disiplini varsa da başarılı gelir, olur diye düşünüyorum. Dünyanın her yerinde de oynar. Bütün otoritelerin söylediği de bu. Biz de bunu böyle görüyoruz. Tebrik ederiz. Başarılı Fenerbahçe'yi de beş sıfır kaybettiğinden dolayı tebrik ederiz. Ee, Göztepe'de yapılan hata yapılmadı ve farklı kazandı. Demek ki iki sıfır olunca durmayacaksın. üç sıfır, dört sıfır. Hatta iki üç tane de penaltı olayı var da. Şimdi şöyle söyleyeyim. <clears throat> Fred'in ayağına basma olayını ben şey net göremem. Yani penaltı değil orası. Yani yalan söylemeye gerek yok. Ama şey Oosterwolde'nin iteklenmesi bilmem ne orada iki üç tane vardı. Bir de ele çarpma vardı. Onda tabii hakem vermiyor onlar. Geçen haftalarda da vermedi. Onlar da söylemekte yarar var. Verseydi sekiz sıfır olurdu. Hatta şöyle söyleyeyim, son dakikalarda oynamadı. Uzatmalarda yapmadılar. Ee, hani maç bitsin diye uğraştılar. Golü de gitmedi Fenerbahçe'de, öyle söyleyeyim. Yani biraz da öyle gördüm yani gördüm onu gördüğümüzü anlatıyoruz. Antalyaspor kendi sahasında Atakaş Hatayspor'la Hatayspor'u üç iki yenmeyi başardı. Zar zor oldu. on kişi kaldıktan sonra Hatayspor, Antalyaspor harekete geçti. O zamana kadar e, Hatayspor'un büyük başarısı vardı. Penaltı da kaçırdı sanırım. Evet. Yani o kırmızı kart bütün dengeleri değiştirdi. Hatayspor Gene bildiğimiz gibi. Ha, ama bunu sonuca yansıtması lazım. Yoksa işte iki sıfıra güvenip de <clears throat> gerçi futbol olarak da oynuyordu ama Antalyaspor tabii kolay kolay maç vermeye benziyordu. on kişi kalması bence Hatayspor'un puan kaybetmesine neden oldu. Hatta iki iki bitebilirdi diye söylemiştik daha şeyden. Çünkü iyi oynuyor yani futbol olarak. Bir de şöyle söyleyeyim. Zaten dışarıda oldukları için hala herhalde saatler yapılmadı sanayım onların. Yine deplasmanda yani Mersin'de oynayacaklar herhalde. Antalyaspor e, Alex yönetiminde üç puanını da almayı başardı. Evet, ilk galibiyetini almış oldu. Tebrik ederiz. Zaten <clears throat> futbol olarak iyi ama sonuç odaklı çalışmıyor. Onu da söyleyelim. Yani bir de şöyle söyleyeyim işte hedef, hedef, hedef. Hedef olmayan takım başarılı olamaz. Gene söylüyorum. Bunu mutlaka kendilerine ilke edinmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii yaparlarsa başarılı olurlar. Onu da söylemekte yarar var. Evet, e, şimdi haftaya dördüncü hafta olacak. <clears throat> Fenerbahçe kendi evinde Corendon Alanyaspor'la karşılaşıyor. Alanyaspor her zaman için Fenerbahçe'nin, daha doğrusu Fenerbahçe için her takım tehlikelidir. Onu da söyleyelim yani. Çünkü her takım Fenerbahçe'ye karşı iyi oynayacaktır. Fenerbahçe'nin de bunun aklı başına alması lazım. Hatta Fenerbahçe kulübüne gidip bunun anlatılması lazım. Ama ne yazık ki onlar da anlamıyorlar. Her sene aynı şeyleri yaşıyorlar. Dikkat etmezlerse her an tehlike çanları çalabilir. Ama iyi oynarsa kazanır. Fenerbahçe Çay Alanyaspor maçları her zaman zordur. Sahasında yenildiği zamanlarda oldu. Tek kale oynadığı halde yenildiği zamanda oldu. Onu da söylemekte yarar var. Alanyaspor ne yapacağı belli olmaz. Fatih Tekke gene aynı yerde. Onu da söyleyelim. Şampiyonlukta nedenlerden biri de. Onu da söyleyelim. Çaykur Rizespor kendi sahasına Kasımpaşa ile karşılaşacak. Kasımpaşa <clears throat> kendi sahasında berabere kalmıştı. Çaykur Rizespor farklı yenmişti. Bakalım ne olacak. <clears throat> Tümosan Konyaspor kendi sahasında Kayserispor'la karşılaşacak. Berabere bitebilir diye düşünüyorum. Adana Demirspor Galatasaray maçı var. Galatasaray zaten her halükarda kazanıyor. Adana Demirspor da şu anda iyi değil. Toparlanıyor ama Galatasaray kazanma maçı. Zaten Avrupa'dan yaralı geldi ki farka bile gidebilir diye düşünüyorum. Göztepe Sipay, Sipay Bodrum'la karşılaşacak. Yani Ege derbisi olacak. <clears throat> Bakalım ne olacak? Göztepe mi? Göztepe herhalde avantajlı görünüyor ama Bodrumspor da iyi oynuyor. Berabere biter. Gollü maç olur yani. Atakaş Hatayspor Samsunspor'la karşılaşacak. Samsunspor diri takım. Atakaş, Hatay da öyle. Bakalım neler olur. Beraberlik kokuyor diye düşünüyorum ama Hatayspor'un işi ciddiye alması durumunda kazanma ihtimali var. <clears throat> Bu arada Ercan de penaltı kurtarmış. Onu da söylemiştik orada da.
Evet, İKAS Eyüpspor Trabzonspor'la karşılaşacak. Bence Eyüpspor'un en zor maçlar, yani zor maçlardan biri olacak. Eğer Eyüpspor Trabzonspor'da yenerse kendi şeyini ispatlamış olur ama kolay kolay Trabzonspor'da maç vermez diye düşünüyorum. Ama Eyüpspor'da da zaten Arda var. Ona bakalım neler olacak. İyi oynuyorlar. Onun için yani sonuna kadar mücadele eden takım kazanıyor. Bunu da söylemekte yarar. Rams, Başakşehir, bunlar dinlenmiş takımlar. Tabii onlar avantaj, onu söyleyeyim. Antalyaspor'la oynayacak. Başakşehir şu anda favori görünüyor. Zaten iyi futbol oynuyor ama Avrupa'da bakalım iki maç yapacak. O maçtan nasıl dönüyor onu bilemiyoruz. Evet, Beşiktaş Net Global Sivasspor'la oynayacak. Beşiktaş zaten istim üzerinde şu anda ligde en favori görünen takımlardan biri Beşiktaş. O da bakalım Avrupa'daki sınavına göre her şey değişebilir. Oradaki tabi sakatlık makatlık durum olmasa Beşiktaş Sivasspor'u yener diye düşünüyorum. Ama tabi Sivasspor'un da ne yapacağı belli olmuyor işte. Takımların böyle bir e, handikapları var. Onları da söyleyelim. <clears throat> Evet. Herkese iyi seyirler diyoruz. Haftaya kısmet olursa görüşürüz. Hoşça kalın.